Oğlum a- şunu alın. <laughs> Amına koydum. Oğlum kapıyı ne istiyor? Güneşlik mi bu abi? Araba gitmiyor beyler.
<laughs>
Beyler araba gitmiyor.
Bir dakika, televizyon ağırlık yapıyor olabilir. Şunu alsam üstünden atsam tamam bak. Koydum bunu. Şimdi.
Nasıl görüşün iyi mi?
<laughs> Mükemmel mükemmel. <laughs> Kapıyı.
<laughs> Oğlum kapı.
Oğlum ne yapıyorsun? Motor ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs>
Ananı
Şey, şey.
Kaportaya koy kaport.
motora.